Bursa'da bugünden herkese merhaba sevgili izleyenler. Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Bizler de Alaaddinbey Hayvan Pazarı'ndayız. Buradaki satıcılara satış yapıp yapamadıklarını, bu seneki hayvan satışlarında durumların nasıl olduğunu sorduk. İşte hep birlikte izliyoruz. E, ne durumda satışlar?
Yani satışlarımız şu anda çok e, yavaş ilerliyor. Hani Bursa halkı bizi gerçekten üzüyor. Hani niye üzüyor? E, bu fiyatlara bu kadar aşağı çekmeleri, hani bu son günleri beklemeleri, hani biraz böyle fiyatlar düşsün, işte getirenler zor durumda kalsın. Biz işte on liralık hayvanı adam sıkışmış beş liraya bırakıp gidecek. Hani bu durumlara sokmasınlar. Nihayetinde bir ibadet yapılıyor.
En düşük hayvan fiyatı ne kadar sen?
Yani bende e, düveler var. En düşük altmışa kadar verdim. Yani ben onları memlekette de altmışa veriyordum. Buraya da geldik yine altmışa verdik.
Abi satışlarınız ne durumda?
Satışımız yok abi. Dün vakıfı geldi, biz vakıfa verdik abi. Ucuz ucuzda sattık malımızı. Bir satış üç tanemiz kaldı. Satış yok abi, bir şey yok. Kimse millet kesmiyor abi. Hepsi tatile gidiyorlar. Onu mana ediyorlar, tatile gidiyorlar. Yani kimse kesmiyor.
Kaç tane satabildin peki geldiğinden beri?
Ve geldi on iki tane mal sattım. O biri de dün vakıf geldi, vakıfa verdim. Ucuz ucuz sattık gidiyorlar.
Abi satışlarınız ne durumda?
Ee, satışlarımız fena değil, iyi. Bekliyoruz hep beraber burada. Müşterilerden geliyorlar. Yalnız böyle bir e, çok zor durumda herhalde insanlar. Alım gücü yok insanların. Böyle alamıyorlar. Geliyorlar bizim on beş yirmi bin T L'lik hayvanımıza on bin T L'ye para veriyorlar. Biz bunu bu şekilde mal edemedik. Bunlar da çok para istiyorlar bizden. Afyonkarahisar'dan geldik buraya. Hepsi yaylım malı. Afyonkarahisar'dan gelen hayvanların hepsi yaylım malı. Yani doğal beslenmiş hayvanlar. İnsanlar ağzının tadını biliyor. Afyonların yanına geliyor ama Afyonların mallarının değerlerini vermiyor. Hayvanların değerlerini vermiyor. Bunların bir belli bir maliyeti var. Yani elini vicdanına koyması lazım. Bakıyorum insanlara, onların kendileri de mesela zor durumda insanlar herhalde alım gücleri düşük olduğu için. Yani çok bir yaklaşım göstermiyorlar. altmış tane bu arkadaşım var. altmış tane abimin vardı. Afyon'dan geldik. Diğer tarafta Afyon'dan, Isparta'dan gelen arkadaşlarımız var. Ee, siftah etmedik daha.
Vallahi biz de işte verdik beş önden ama böyle gelen tek oluyor. Anladın mı? Ben Dayancı köyden. Mesela bakın bu işi otuz seneden beri uğraşıyorum. Yani vallahi bir şey kazandığımız yok. Her sene tepesi gidiyoruz yani.
En düşük kaçtan veriyorsun?
Ya en düşük on beşten veriyoruz. on üçe de var. Yani hayvanın durumuna göre veriyoruz.
Daha seftemiz yok.
O kadar.
Heh, sev, seneye yokuz burada. Seftemiz yok yani.
Seneye nereye gitmeyi düşünüyorsunuz peki?
Bakmamayı düşünüyor.
Direkt olarak.
Aynen öyle.
Neden abi peki?
E, para kazanamıyorum. Zarar ediyorum.
Zarar ediyorum kardeşim.
Satışlarımız şu an e, iyi aslında da kontre fiyatlarından dolayı şu an yüksekten veriyoruz. Bir de emekli maaşları yatmamış hala duyduğumuz kadar. Şu an ondan da satışlar bir tık düşük. Ya biz satıyoruz. Biz sekiz on yıldır aynı yerdeyiz ama diğer esnaf arkadaşlarımız satış yapamıyor. Çünkü gelen emekliler hani alayım ama kaporasını vereyim ama maaş yatmazsa kaporamla yanar, mahcup olurum tarzında olduğu için alım yapmıyorlar şu an. Yani insanlar şu an arife bekliyor açıkçası. Diğer fiyatlar yüksek. Hayvan fiyatları yüksek. Yaklaşık yirmi yıldır bu işi yapıyoruz. Hiç memnun değiliz. Bu sene son senemiz. Küçük başı bırakıyoruz komple. Ya çünkü biz de isteriz ki düşük fiyattan verelim. Herkes kessin. Ee, bu sonuçta bir farzdır. Ama veremiyoruz. Şu gördüğünüz yerlerin tanesi yirmi bin T L bir haftalık. Burası yirmi bin T L, kırk bin T L. Bursa'daki en pahalı otelden daha da pahalı burası. Yani o yüzden e, biz satıyoruz. Ama tek tük şu an gidiyor. Diğer türlü pazar hepsi aynı şekilde.
Eyvallah, teşekkür ederim.